Ama erken değil mi daha Durali?
Ya gidip uşağın emanetini vereyim hatun. İçim rahat etmiyor vallahi.
İyi tamam, biz seni burada bekliyoruz.
Tamam, ararım ben işim bitince sizi.
Babacığım dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam kızım benim. Sıkı yapın kahvaltınızı ha. Öğleden sonra sizi alırım, çıkarız Çeliktepe'ye. Ulan iyi ki geldiniz ya. Çok özledim sizi vallahi. Hadi bakalım. Kaptan bir el at ya. Eyvallah.
İyi günler kurban.
Bak hemşerim. Seninle aramızda tatsız bir olaydır, geçti gitti. Ben işin o tarafına değilim. Ha bu sandalyeyi bırakıp gideceğim, tamam mı?
Geç savcıyla konuş. Benim işim olmaz seninle.
Ula savcıyla konuştum zaten. Hem merak etme, benim de seninle işim olmaz. Adı nerede?
Yok Ati. Yoklama mı yapıyorsun be adam?
Ula ben sadece sandalyeyi bırakıp...
Oraya git bırak. Yoksa gene şikayetçi olurum senden. Uğraşırım seninle asker. Git başımdan.
Tamam öyle olsun. Ama eğer bu sandalyeyi Adi'ye vermezsen ya da gene kırayım edeyim dersen... Ula ben de gelir senin kemiklerini kırar torbayla eline veririm ona göre.
Beni tehdit etme.
Sen çirkefin önde gidenisin biliyorsun değil mi? Bunu sana diyen oldu mu hiç? He? Çamursun çamur çamur. Adi'ye söyle arasın beni. O adam mani olmaya falan kalk.
Abi. Abi.
Ati değil mi ula o?
Hadi işim gücüm var. Git hadi.
Abi.
Nerede ula o?
Girme dedim sana. Girme dedim.
Çekil ula önümden!
Girme dedim sana. Girme dedim.
Dur, dur hele abi.
Bu ne ula? Sende haysiyetin zerresi de mi yok ula he?
Kafasına göre gidiyordu. Başına iş alır diye korktum. Değil mi Ati? Konuşsana lan!
Ula sakat adam nasıl kaçacak hayvan?
Sürünüyordu işte, gidiyordu. Öyle değil mi Ati?
Lanet gelsin senin gibi ağabeye.
Aç ula şunu! Aç!
Sen başına büyük bir bela aldın. Asker.
Ula onu nasıl bağladıysan aç, kafanı gözünü kırmayayım senin! Aç!
Abi dikkat!
Aldın mı sen?
Aldım! Aa, kolumu kopardı! Ula çakallar! Kimsiniz ula siz?
Bırak sağ kalsın herif. Hesabını veremeyiz sonra.
Ben onun hesabını göreceğim ama neyse. Bileğimi kırdı şerefsiz.
Tamamdır gelin.
Hadi çabuk acele et. Gündüz vakti iş almayak başımıza.
Sandalyeyi verecek misin?
Bizi ihbar edesin diye mi? Yok.
Yemin ediyorum bak.
Ati, kes sesini.
Ya ellerinden kurtulursa ne yapacaksın?
Kurtulmak mı? Kim?
Ya Durali Başçavuş ellerinden kurtulursa ve yine seni bulursa ne yapacaksın ha?
Kınamı yakacaksın lan kurtulursa? Ha? Zaten ne geldiyse senin yüzünden geldi benim başıma. Kes sesini.